Altıncı bölüm sonu soruları. Soru bir. Hava direncinin ihmal edildiği ortamda şekildeki M kütleli cisim dört H yüksekliğinden serbest düşmeye bırakılmaktadır. Buna göre cismin yere düştüğü ana kadar olan kinetik enerji, yerçekimi potansiyel enerji ve mekanik enerjilerin zamana bağlı değişim grafiklerini çiziniz. Noktalar bulunduğu konumdaki noktalar isimlendirilecek olursa A, B, C, D ve E noktalarından A noktasındaki potansiyel enerji eşittir dört M G H. Serbest bırakıldığı ve ilk hızı sıfır olduğu için A noktasındaki kinetik enerji sıfırdır. Bu da mekanik enerjinin toplamının dört M G H olduğu anlamına gelmektedir. B noktasında potansiyel enerji üç H yüksekliğinde üç M G H, toplam dört M G H olacağına göre B noktasında kinetik enerji M G H kadardır. C noktasında potansiyel enerji iki M G H, kinetik enerji toplam dört M G H olacağına göre iki M G H'tır. D noktasında potansiyel enerji bir M G H, kinetik enerji toplam dört olacağı için üç M G H olacaktır. E noktasında potansiyel enerji artık yerdedir, sıfırdır. Kinetik enerji ise dört M G H olur. Buna göre enerji yükseklik grafiği çizilecek olursa mekanik enerji bütün noktalarda dört M H kadar ve sabit olacaktır. Mekanik enerji değeri dört M G H kadar ve sabit olacaktır. Kinetik enerji başlangıçta sıfırdır. H dört H yüksekliğinden yere indiği anda maksimum düzeye dört M G H'a gelmiş olacak. Potansiyel enerji başlangıçta dört M H kadardır ve azalarak sıfıra kadar gelecektir. Verilen değerlere bakılacak olursa potansiyel enerjinin kinetik enerjinin M G H olduğu noktada potansiyel enerji üç M G H'tır ve kesiştikleri noktalarda ikisi de M G H'a eşit olacaktır. Soru iki. Hava direncinin ihmal edildiği ortamda düşey yukarı yönde V hızıyla atılan M kütleli cisim iki T sürede maksimum yüksekliğe çıkmaktadır. Buna göre A. Cismin mekanik enerji zaman grafiğini çiziniz. B. Cismin yere düştüğü ana kadar olan kinetik enerjisi, yer çekimi potansiyel enerjisi ve mekanik enerjilerinin yer değiştirmeye bağlı grafiklerini çiziniz. Potansiyel enerjisi en üstte dört M G H kadardır. E, potansiyel eşittir. En üst noktada dört M G H kadardır. Buna dört E denilirse en üstte kinetik enerji sıfır kadardır. Bir adım aşağı indiğinde üç M G H kadar olmaktadır. Potansiyel enerji üç E toplam dört E olacağı için kinetik enerji E kadar olmaktadır. bir H kadar daha aşağı indiğinde potansiyel enerji iki M G H, dolayısıyla iki E, geri kalan iki E de kinetik enerjiye dönüşmüş olacak. Yerden H kadar yükseklikte potansiyel enerjinin değeri M G H, yani E kadar, kinetik enerji üç E kadar olmaktadır. Ve en altta potansiyel enerji sıfır, bütün potansiyel enerji kinetik enerjiye dönüşmüş olacak ve kinetik enerji E olacak. Her noktadaki toplam enerji mekanik enerji kadardır ve mekanik enerji her durumda dört M G H kadar olacaktır. A. Mekanik enerji zaman grafiğine göre mekanik enerji bütün zaman anlarında toplam dört E kadar olur ve değişmez. dört T süresi boyunca da mekanik enerji değeri dört E kadar olacaktır. B şıkkı, kinetik enerji yer değiştirme grafiğine göre kinetik enerji başlangıçta dört E kadardır. dört kadar yer değiştirildiği zaman kinetik enerji sıfıra düşmektedir. Sonra yukarıdan aşağı indikçe bir dört H kadar daha yer değiştirdiğinde bu sefer kinetik enerji tekrar dört E kadar olacaktır. Buna göre kinetik enerji grafiği şeklinde olacaktır.
Potansiyel enerji yer değiştirme grafiği de kinetik enerji grafiğinin tam tersi olacak. Başlangıçta potansiyel enerji sıfır olacak. H yüksekliğine dört H yüksekliğine geldiğinde potansiyel enerji dört E kadar olacak. sekiz H kadar yer değiştirip tekrar yere geldiğinde potansiyel enerji sıfır olacak. Değişim kinetik enerjinin tam tersi şeklinde olacak. Yükseldikçe potansiyel enerjideki artış azalacağı için yer değiştirmeye doğru eğilecek. Aşağı doğru indikçe de hızlanma artacağı için potansiyel enerji eksenine doğru eğilen bir grafik olacaktır. Mekanik enerji yer değiştirme grafiğinde ise mekanik enerji hareket boyunca değişmeyecek ve dört E olarak kalacaktır. sekiz H'lık yer değiştirme boyunca mekanik enerjinin değeri sabit olup dört E kadar olacaktır. Soru üç. bir metre uzunluğunda eşit bölmelere ayrılmış K P aralığı sürtünmeli olup P R aralığı ise sürtünmesizdir. iki kilogram kütleli cisim eğik düzlemin K noktasından serbest bırakıldığında yerden iki metre yükseklikteki R noktasına kadar çıkabilmektedir. Buna göre A, K L aralığında sürtünme katsayısı K kaçtır? B, cisim R noktasından geri döndüğünde hangi noktaya kadar çıkabilir? Her bir aralık bir metre olduğuna göre toplam uzunluk beş metredir. O halde K noktasının yerden yüksekliği H K eşittir otuz yedi derece olduğu için üç dört beş üçgeninden üç metre olmaktadır. Cisim aşağı doğru hareket ettiğine göre sürtünme kuvveti harekete ters yöndedir. Aşağı doğru cismin ağırlığı, ağırlığın otuz yedi derece olacaktır. Düşey bileşeni M G kosinüs otuz yedi derece olacaktır. Yüzeyden yukarı doğru cismin normali olacak. A şıkkı, başlangıçta cismin K noktasında sahip olduğu potansiyel enerjinin bir kısmı yolda sürtünme kuvveti tarafından harcanmış, geri kalan kısmı ile de iki metre yüksekliğe çıkmıştır. Buna göre başlangıçtaki potansiyel enerji K noktasındaki potansiyel enerji eşittir sürtünme kuvvetinin yaptığı iş artı E potansiyel R noktasındaki potansiyel diye, diyeceğiz.
K noktasındaki potansiyel enerji M G H K eşittir sürtünme kuvvetinin yaptığı iş çarpı X toplam artı M G H R noktasındaki yükseklik diyebiliriz. Kütle iki kilogram iki çarpı on çarpı üç metre eşittir sürtünme kuvveti çarpı beş metre artı iki çarpı on çarpı H R iki metre. iki kere on yirmi çarpı üç altmış eşittir F sürtünme çarpı beş artı kırk. kırk sola eksi olarak geçer. altmış eksi kırk eşittir F sürtünme çarpı beş. yirmi eşittir F sürtünme çarpı beş. Eşitliğin her iki tarafı beş ile sadeleştirilirse beşler sadeleşir. beş beşe bölünür bir, yirmi beşe bölünür dört kalır. Bu durumda sürtünme kuvveti eşittir dört Newton olur. Sürtünme kuvvetinin değeri K çarpı normal. Burada yüzeyin normali M G kosinüs otuz yediye eşittir. O halde sürtünme kuvveti eşittir K çarpı M G çarpı kosinüs otuz yedi. Sürtünme kuvveti dört Newton eşittir K çarpı kütle iki kilogram çarpı on çarpı kosinüs otuz yedi sıfır virgül sekiz. dört eşittir K çarpı on altı. Eşitliğin her iki tarafı on altı ile sadeleştirilirse on altılar sadeleşir. dört dörde bölünür bir kalır. on altı dörde bölünürse dört kalır. Bu durumda K eşittir bir bölü dört bulunur. B şıkkı, cisim R noktasından geri döndüğünde hangi noktaya kadar çıkabilir? Cisim geri döndüğünde P noktasından itibaren sürtünme kuvvetine maruz kalır ve herhangi bir X mesafesine çıkacaksa eğer karşı taraftaki yükseklik de X çarpı sinüs otuz yedi olacaktır. En fazla kinetik enerjinin sıfır olduğu şu yüksekliğe kadar çıkabilecektir. Buna göre başlangıçtaki potansiyel enerji E potansiyel R eşittir sürtünme kuvvetinin yaptığı iş artı E potansiyel X denklemi kurulur. Buna göre M G H R eşittir F sürtünme kuvveti çarpı X artı M G çarpı X çarpı sinüs otuz yedi denklemi kurulacaktır. iki çarpı on çarpı iki eşittir. Sürtünme kuvveti dört çarpı x artı kütle iki çarpı on çarpı x çarpı sıfır virgül altı kırk eşittir dört x artı altı kere iki on iki x kırk eşittir on altı x. Eşitliğin her iki tarafı on altı ile sadeleştirilirse on altılar sadeleşir. Bu durumda kırk sekize bölünür beş, on altı sekize bölünür iki kalır. X eşittir beş bölü iki. Yani beş bölü iki metre. O da iki nokta beş metre olur. iki nokta beş metre demek N ile M noktasının noktalarının tam ortasındaki noktaya kadar çıkabilir anlamına geliyor. Soru dört. K noktasında durmakta olan M kütleli cisme eşit ve X uzunluğunda bölmelendirilmiş yatay düzlemdeki sürtünmesiz K N aralığında F kuvveti uygulanmakta ve kuvvet N noktasında kaldırılmaktadır. Daha sonra cisim sabit sürtünmeli N R aralığına girerek R noktasında durmaktadır. Bu durumda sürtünme kuvvetinin büyüklüğü F sürtünme kaç F olur? F kuvveti K noktasından N noktasına gelene kadar cisme bir kinetik enerji kazandırır. K noktasından N noktasına kadar kazandırılan kinetik enerji N noktasından itibaren sadece sürtünme kuvvetinin harcadığı harcaması sonucu R noktasında durmasına sebep olmaktadır. Buna göre F kuvvetinin yaptığı iş sürtünme kuvvetinin yaptığı işe eşittir. F kuvveti cisme üç x yolu boyunca etki etmektedir. Sürtünme kuvveti ise cisme iki x yolu boyunca etki etmektedir. Eşitliğin her iki tarafı iki x ile sadeleştirilirse iki x'ler sadeleşir, x'ler sadeleşir. Bu durumda sürtünme kuvveti eşittir üç bölü iki F olur. Soru beş. Cisme uygulanan net kuvvetin yol ile değişim grafiği verilmiştir. Buna göre A sıfır beş metre aralığında yapılan iş kaç jül olur? B beş on metre aralığında yapılan iş kaç jül olur? C on on iki metre aralığında yapılan iş kaç jül olur? Ç tüm yol boyunca yapılan iş kaç jül olur? Kuvvet yer değiştirme grafiğinin altındaki alan yapılan işi verir. Buna göre A Alan yapılan işi verir. A şıkkı için eşittir. A ilk beş saniyedeki dikdörtgenin alanı yirmi çarpı beşten yüz joule yapar. B şıkkı beş on metre aralığında yapılan iş. beş on metre aralığında yapılan iş dikdörtgenin alanı eksi on çarpı beş eksi on çarpı beş eşittir. Eksi elli joule'luk iş yapmış olur. C noktası on ile yirmi metre aralığında yapılan iş. on ile yirmi metre aralığında yapılan iş üçgenin alanı demek. Üçgenin alanı eşittir. Eksi on çarpı yirmi, yirmi eksi ondan eksi on bölü ikiden eksi elli joule yapar. Ç şıkkı tüm yol boyunca yapılan iş. Tüm yol boyunca yapılan iş net iş eşittir. Bütün aralıkların yaptığı işin cebirsel toplamına eşittir. Bu da yüz eksi elli eksi elli eşittir sıfır olur. Tüm yol, tüm yol boyunca yapılan iş sıfır joule'dur. Soru altı. iki kilogram kütleli cisim sürtünmesiz zeminde durmaktayken yirmi Newton büyüklüğündeki kuvvet ile K noktasından iki metre uzaklıktaki L noktasına kadar itilip bırakılmaktadır. Serbest bırakılan cisim den dengedeki serbest yayı bir metre sıkıştırıp M noktasından geri dönmektedir. Buna göre yay sabiti kaç Newton metre olur? Kuvvetin yaptığı toplam iş L noktasında kinetik enerjiye dönüşür. Kinetik enerjide kinetik enerjiye tamamen dönüşen bu enerji ile yay M noktasına kadar sıkıştırılmış olur. Dolayısıyla F kuvvetinin yaptığı işin tamamı yaya aktarılmış olur. Bu şekilde denklem kurulur ve soru çözülür. Kuvvetin yaptığı iş yaydaki enerjiye dönüşmüş olur. F çarpı delta X eşittir bir bölü iki K X kare yirmi çarpı delta X iki eşittir bir bölü iki çarpı K çarpı X bir metrenin karesi kırk eşittir K bölü iki. iki karşıya geçer. Çarpım halinde bu durumda K eşittir seksen Newton bölü metre olur.
Soru yedi. M kütleli bir cisim hava sürtünmesinin önemsenmediği bir ortamda K seviyesinden V hızıyla yatay olarak fırlatıldığında yerdeki L noktasına çarpmaktadır. Cismin K noktasındaki potansiyel enerjisi E K ve L noktasına ulaştığı andaki kinetik enerji E L olduğuna göre enerjilerinin E K bölü E L oranı kaçtır? V L'deki hızının düşey bileşeni V'ye eşittir. Yani V L X V kadardır. Çünkü yatay olarak atılan cisimlerde yatay hız sabit kalmaktadır. Bu durumda kosinüs altmış eşittir komşu kenar bölü hipotenüs V L X bölü V L. Buradan V L eşittir V L X bölü kosinüs altmış. V L eşittir V L X V kadardı. Bölü kosinüs altmış bir bölü ikiden L'deki hız iki V kadar olacaktır. K'daki kinetik enerji E K'daki kinetik enerji bir bölü iki M V kare. L'deki kinetik enerji bir bölü iki M iki V'nin karesi bir bölü iki M dört V kare. dört başa alınırsa bir bölü iki M V kare olur. bir bölü iki M V kare değerine E denilirse E kinetik K E olacak. E kinetik L de dört E kadar olacaktır. L noktasındaki kinetik enerjinin hepsi potansiyel enerji olmayacağı için mekanik enerjiye eşittir. Bu durumda mekanik enerji de dört E kadar olacaktır. Yani L'deki kinetik enerji eşittir mekanik enerji demek. O da dört E demektir. Toplam mekanik enerji K'da, K'daki mekanik enerji eşittir E K'daki potansiyel artı E K'daki kinetik enerji. Bu durumda dört E eşittir K'daki potansiyel enerji artı K'daki kinetik enerji de E kadardı. E karşıya eksi olarak geçer. dört E eksi E eşittir K noktasındaki potansiyel enerji. K noktasındaki potansiyel enerji üç E kadar olacaktır. Sorunun sorduğu cismin K noktasındaki potansiyel enerjisi K noktasındaki potansiyel enerjisi bölü L noktasındaki kinetik enerjisi L noktasındaki kinetik enerjisi, bu da üç E bölü dört E olacaktır. E ile sadeleşir. Sonuç üç bölü dört olur.
Soru sekiz. Sürtünmesiz yüzeyin üç H yüksekliğindeki iki M ve H yüksekliğindeki M kütleli cisimler serbest bırakılmaktadır. Cisimler sürtünmeli yatay düzleme girdiklerinde K cismi X ve L cismi Y uzunluğu kadar gidip durmaktadır. Bu uzunlukların oranı X bölü Y eşittir üç olduğuna göre cisimler yer değiştirip serbest bırakıldığında X bölü Y oranı kaç olacaktır? X bölü Y oranı bir bölü bire üç olduğuna göre X'e üç A, Y'ye A denilebilir. Bu durumda K cismi için potansiyel enerjinin tamamı sürtünme kuvvetinin yaptığı iş tarafından harcanmış olacak. Bu da iki M çarpı G çarpı üç H, iki M çarpı G çarpı üç H eşittir sürtünme kuvveti çarpı üç A olmaktadır. Eşitliğin her iki tarafı üç A ile sadeleştirilirse üç A'lar sadeleşir, üçler sadeleşir. Bu durumda F sürtünme kuvveti eşittir iki M G H bölü A olur. Bu K için olan sürtünme kuvvetidir. L için aynı işlem yapılacak olursa potansiyel eşittir sürtünme kuvvetinin yaptığı iş M G H eşittir F sürtünme kuvveti çarpı A kadar olacaktır. Eşitliğin her iki tarafı A ile sadeleştirilirse L'nin sürtünme kuvveti M G H bölü A kadar olacaktır. Cisimlerin yerleri değiştirilirse, yani L noktasına iki M kütleli cisim, K noktasına da M kütleli cisim getirilirse, buna göre işlem yapılacak olursa K için gene potansiyel enerji eşittir F sürtünme K çarpı X üssü olacaktır. iki M G H eşittir sürtünme kuvveti K için iki M G H bölü A bulunmuştu çarpı X üssü. Bu durumda iki M G H'lar sadeleşir. X üssü eşittir A kadar bulunur. Aynı durum L için hesaplanacak olursa potansiyel enerji eşittir sürtünme kuvveti L çarpı Y üssü olacaktır. Potansiyel enerjisi M çarpı G çarpı üç H olacak.
eşittir sürtünme kuvveti L M G H bölü A olarak bulundu. Çarpı Y üssü. Buradan M G'ler ve H'lar sadeleşir. İçler dışlar çarpımı yapılacaksa Y üssü eşittir üç A olacaktır. Bu durumda X üssü bölü Y üssü eşittir A bölü üç A'dan X üssü bölü Y üssü eşittir bir bölü üç.